Evet, şöyle bütün saplarını temizledim. Şimdi güzelce yıkayacağım. Ondan sonra da bunları böyle ortadan ikiye şöyle ince ince doğrayacağım ve yarıya yine keseceğim arkadaşlar. Burada tam bir buçuk kilo böyle gördüğünüz gibi fasulye var. Şimdi bunları şöyle ortadan ikiye bir keseceğim. Sonra da yarıya keseceğim arkadaşlar. Birazcık süzülsün. Hepsini o şekilde doğrayacağım. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi doğruyorum arkadaşlar. Bunun hepsini buna doğrayacağım böyle. Şöyle gördüğünüz gibi bir buçuk kilonun hepsini doğradım arkadaşlar. Şöyle temiz bir masa örtüsünün arka kısmını serdim. Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, şimdi de bunları bir güzel bunun üzerine yayacağım. Şöyle gördüğünüz gibi hepsini dizdim. Ee, bu kurudukça, şu anda gece olduğu için ee, bu böyle kurudukça kurudukça iyice karıştıracağım şöyle. Takır takır kuruması lazım. Bakalım kaç gün sürecek göstereceğim. Cam balkon arkadaşlar burası. Ee, akşamları havalandırıyorum. Ee, akşama kadar kapalı kalıyor. Böyle hamam gibi oluyor açıkçası şu anda bu sıcaklarda. Bakalım kaç günde kuruyacak. Evet, yirmi dört saat sonrası arkadaşlar. Şu anda vaziyetimiz bu. Şöyle yakından göstereyim size. Bu durumdalar. Kurumaya devam edecek. Ee, çok böyle biraz tabii ki büzüşmüşler ama öyle çok kuru bir halleri yok ama kurumaya başlamış. Bakalım iki gün daha durunca sanırım kuruyacak. Evet, ikinci gündeyiz arkadaşlar. Şöyle yakın çekim göstereyim. Bayağı bir kurudular neredeyse ama ben bakın şu yumuşak buralar, tamam mı? Bunları kesinlikle istemiyorum. Takır takır kurumaları lazım. Bu arada ben hiçbirinize söylememişim. Çorum'dayım. Ee, şu anda tarih on Ağustos ve bu ikinci günüm. Ee, sizden de bir şey rica edeceğim. Eğer hangi şehirdeyseniz, farklı şehirlerdeyseniz, kaç günde kuruyor, kurutuyorsanız aşağıya bilgi olarak yazarsanız çok mutlu olurum. Ee, malum biliyorsunuzdur, hani patlıcan kurutma videom da var, domates de var. Altına yazıyorlar hani Antalya'da işte kaç günde kurur, kurur mu inanın bilmiyorum. Hani Antalya'da olan takipçilerim varsa yazarsa çok mutlu olurum altına. Evet, üçüncü gündeyiz. Bakın çok çok kurumaları başladı. Sadece böyle biraz daha böyle büyük olanlar bir tık daha yumuşak, böyle tam takır kuruması lazım. Evet, dördüncü gündeyiz arkadaşlar. Artık toparlayacağım çünkü taş gibi olmuş. Görüyor musunuz? Bakın sesi duyuyor musunuz? Hatta şöyle boş yer açacağım. Şöyle kabımı alacağım arkadaşlar. Şunu da şuraya bir yere alayım. Yanıma bir de tuzumu aldım. Şimdi tuzumdan dibine şöyle döküyorum. Ve bir güzel Bu iyice kuruyan fasulyeleri bunun için atıyorum. Ara ara tuzlayacağım. Öyle mesela bu kadar doldurdum ya. Hemen şöyle tuzluyorum. Devam ediyorum doldurmaya. Evet, şöyle gördüğünüz gibi bir kilo altı yüz gramlık bir kavanozun dolusu fasulyemiz çıktı. Gördünüz mü? Şimdi üzerine iyice tuz dökeceğim. Şu şekilde bütün hepsini koydum arkadaşlar. Üzerine güzelce tuzunu döküyorum. Ondan sonra kapağını kapatıyorum. Kilerimi alacağım. Dolapta saklamanıza gerek yok. Hiçbir şey olmaz. Tam takır kuruduysa hiç problem değil. Ee, nasıl yemeğini yapıyorsunuz? Ben bunu birazcık sıcak suda bekletiyorum açıkçası. İsterseniz beş dakika bir kaynatabilirsiniz, fokurtatabilirsiniz. Sonrasında o suyu döküyorum. Ondan sonra da normal yemeğimi yapıyorum. Yemeğin içinde kendisi şişiyor ve lezzetleniyor zaten. Şöyle bayağı bir tuzlayacağım. Tuzlamanızın amacı da ne arkadaşlar? Bayağı şurayı da tuzladık. Neyse. Ee, böceklenmesini engelliyorsunuz. Ne olur ne olmaz diye tuzluyorsunuz. Güzelce tuzladım. Şimdi kapağını kapatacağım ve kilerimi alacağım. Deneyeceklere e, şimdiden afiyet olsun. Mutlaka alta kalp de olsa nokta da olsa küçük bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.